Perform.
Sahnede oynamak, icra etmek, müzik aleti çalmak.
Performance.
Gösteri, icraat.
Perform.
Sahnede oynamak, icra etmek, müzik aleti çalmak.
Performance.
Gösteri, icraat.
Perform.
Sahnede oynamak, icra etmek, müzik aleti çalmak.
Performance.
Gösteri, icraat.
Perform.
Sahnede oynamak, icra etmek, müzik aleti çalmak.
Performance.
Gösteri, icraat.
Perform.
Sahnede oynamak, icra etmek, müzik aleti çalmak.
Performance.
Gösteri, icraat.
Perform.
Sahnede oynamak, icra etmek, müzik aleti çalmak.
Performance.
Gösteri, icraat.
Perform.
Sahnede oynamak, icra etmek, müzik aleti çalmak.
Performance.
Gösteri, icraat.
Perform.
Sahnede oynamak, icra etmek, müzik aleti çalmak.
Performance.
Gösteri, icraat.
Perform.
Sahnede oynamak, icra etmek, müzik aleti çalmak.
Performance.
Gösteri, icraat.
Perform.
Sahnede oynamak, icra etmek, müzik aleti çalmak.
Performance.
Gösteri, icraat.
Performer.
Oyuncu, müzisyen, icracı.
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 Play.
Oyun, oynamak, çalmak, oynatmak.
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 Program.
Program, programlamak.
Programmer.
Programlayan kimse. Programcı, yazılımcı.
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 Receipt.
Fiş, reçete, tarife, alındı, makbuz.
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 Row.
Sıra, dizi, kürek çekmek.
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 Seat.
Oturulacak yer, oturak, koltuk, oturtmak.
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 Stage.
Sahne, devre, sahneye koymak.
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 Tonight.
Bu gece.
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 Usher.
Yer gösterici. Mübaşir. Yer göstermek. Öncü olmak.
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 Usher.
Yer gösterici. Mübaşir. Yer göstermek. Öncü olmak.